Merhaba arkadaşlar. Harp Akademi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hedef tarif usullerine değineceğiz. Tüfek ile hedef tarifi, el ve parmak ile hedef tarifi, lazer ile hedef tarifi, yardımcı nokta ile hedef tarifi, ateş ile hedef tarifi. Tüfek ile göstermek suretiyle hedef tarifi. Bu usul daha çok makinalı tüfeklerle, çatal ayaklı silahlarla yapılması daha sağlıklıdır. G üç tüfekleriyle de yapılabilir. P K M, M G üç, on iki nokta yedi milimetrelik makine tüfek gibi sabit ayak üzerinde duran silahlarla ve ayakta dürbün nişan daireleri gibi tespit edilebilen gereçlerle de yapılabilir. Tarifi yapacak personel tüfeği hedefe sabitler. Diğer personel sabitlenmiş tüfeğe bakınca hedefini görmektedir. G üç piyade tüfeğinin göze nişan alan personel nişanını alır, gez ve arpacığı hedefe doğrultur, kafasını sol tarafa çeker, arkasından diğer personel hedefi görmektedir. El ve parmak ile göstermek suretiyle hedef tarifi. Bulunması zor küçük hedefler ile hedefler el ile tarif edilir. Elle göstermek sırasında hedefi tarif eden avcı, hedefi tarif edenin arkasında omuzu üzerinde kol ve parmak istikametinde hedefi görmeye çalışır. Lazer ile göstermek suretiyle hedef tarifi. Gece şartlarında yapılmaktadır. Gece gözlük ve dürbünleriyle hedef noktalayıcılarda bulunan kızılötesi ışık kaynağı aktif hale getirilir. Nişan alınaraktan kızılötesi ışık kaynağı hedef üzerine getirilir. Hedefi görecek kişi, kişiler gece görüş gözlük ve dürbünleriyle hedef istikametine bakmak suretiyle kızılötesi ışınları dolayısıyla da hedefi görmüş olur. A altı yüz moleküler gibi gece görüşlerle lazerler gözükmektedir. Yardımcı nokta usulü, yardımcı nokta ile göstermek suretiyle hedef tarifi. Tim komutanı, yardımcı ufak kulübe, hedef bir parmak sağda, düşman mevzi iki yüz metre. A M T nişancısı, ileride elli metre, berisinde boz renkte taş yığınları. Ateş ile hedef tarifi. Muharebe sahasında kullanılan diğer bir tarif usulü, silahla ateş etmek suretiyle hedef tarifidir. Bu usul, muharebe ederken veya silah sesinin duyulmasında bir mahsur olmadığı zamanlarda kullanılır. Bu atışlarda izli mermiden faydalanılmaktadır. Komutan, düşmanın olduğu bölgeyi veya ateşle hedef tarifi yapmak istediği bölgeyi ateş altına alır. İzli mermi iz bırakaraktan hedefe doğru gittiği için ve yanıcı özelliği bulunmasından dolayı hedef tarifini kolaylaştırmaktadır. Mesafe tahmin usulleri.